Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar eğilme, yani yana sağa sola eğilme modunun yani arkadaşlar nasıl açıldığını söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada yani yeni şey aldım. Hesabım vardı yani bana şey oldu. Neyse arkadaşlar ben size şimdi göstereyim. Bir saniye. Arkadaşlar tamam geldim. Arkadaşlar şimdi burada benim girdiğim yer var bak. Şu emojilerin yeri var ya, şu emojilerin yeri. Bak buranın altında emojilerin yerinde bir tane buton var. Yukarı butonu. Oraya tıkla, hatta kırmızı bir şey var. Oraya tıklayınca arkadaşlar ayarlara geliyorsunuz. Benim arkadaşlar kontroller demeyeceksiniz. Hani bak yukarıda en üstte zaten gelince genel yazıyor. Genel bastığınız zaman aşağı geliyoruz geliyoruz. Şurada dikiz ateş diyor arkadaşlar bak. Benim gösterdiğim yer var. Kapatıp açtığım yer. Arkadaşlar orayı bazılarında böyle kapalı yani. Yani bu videoya gelenler yani şey sağa sola eğilme şey olmayanlar için normalde böyle yani böyle bir şey. Ama arkadaşlar bunların hepsini böyle açmanız lazım. Bunları böyle açın. Açın. Ve arkadaşlar buradan kontroller yazıyor. Kontrollere gelin. Özelleştir yazıyor. Arkadaşlar ben şimdi size bunları göstereceğim. Bir şey göstereceğim. Mesela buradan böyle bunların şeyini mesela ayarlayabiliyorsun. Mesela buraya mı koymak istiyorsun? Şuraya böyle böyle koyabiliyorsun. Sadece bunlar değil mesela. Bunlar da var. Mesela gördüğünüz gibi. Neyse abi ben hiç oynamayayım. Arkadaşlar evet ben böyle yaptım. Böyle yaptım dediğim gibi. Ondan sonra buraya bastığınız zaman şurada aşağıda arkadaşlar mesela hangisinin üstüne tıklayacaksınız? Mesela üstüne tıkladığınızda sarı bir şey çıkacak. Ondan sonra bak şey tıkladığınız zaman buton büyüklüğü diyor. Butonun büyüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Bir tek bu yani eğilme kapama modu falan değil yani hepsini öyle. Yani böyle ayarlayabiliyorsun mesela. Şunu. Ben şu an mesela ayarlıyorum. Normalde şöyle mesela. Şöyle alalım. Şunu da şöyle alalım. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar benim gibi istiyorsanız yapabilirsiniz. Yani bir dakika. Kanka yani arkadaşlar şu an size dediğim gibi ID'mi de gösteririm hatta. Kaydet diyorsunuz ve bak burada kaydet yazıyor sarı bir. Ondan sonra çık dediğiniz zaman ben size birazdan maça gideceğim. Yani gösteririm arkadaşlar. Ve arkadaşlar istek atabilirsiniz. King King Efe. Neyse arkadaşlar dur ben size ID'mi göstereyim. Böyle de istek atabilirsiniz. King the Efe arkadaşlar. Zaten profilde bu var. Şu arkadaşlar ID'm gördüğünüz gibi.
Evet, ondan sonra adımdan da istek atabilirsiniz ama attan daha kolay oluyor benim bildiğim. Neyse arkadaşlar. Bir dakika. Bu ne? Neyse. Arkadaşlar buradan böyle çıkalım. Arkadaşlar ben size şu an göstereyim hatta. Şuradan bir yer atalım. Mesela arena. Ne açalım? Arena eğitimi ambar. Tamam. Arkadaşlar şimdi maça giriyor. Ve ben size şu an göstereceğim arkadaşlar. Hatta arkadaşlar öbür videomda oyunun sesini kısmı olacak. Hem oyunun, yani öbür videoda oyunun sesini kısmayı falan da göstereceğim. Bir dakika. Benim dediklerimi yaptıysanız zaten otomatikman çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi abi, bak gördüğünüz basınca zaten oluyor. Bak çıkıyor arkadaşlar. Bak şurada. İsmin altında bak. Gördünüz mü? Oluyor arkadaşlar böyle. Ondan sonra arkadaşlar böyle yani. Neyse arkadaşlar kanala abone olup zil butonunu çaldırmayı unutmayın. Şu an videoyu kapatıyorum ama kapatmayacağım. Şu an biraz oynayalım. Oynayacağım da görürsünüz. Böyle değil şu an yani ne bileyim. Kafadan salmış gibi oynuyorum yani. 249 bir dakika. Oha. Aga, orada onu da öldürebilirdim. Gerçekten onu öldürme şansım vardı orada. Şeyler oldu. Aa merhaba. Dur. Tamam. Şunu alayım hemen. Dur ya. Gördüm onu. Çok güzel. Mük. Çok iyi gidiyoruz. 5 kill. Şöyle. Lan hayır. Lan hayır, orada bomba var. Ne diyorsun? Neyse lan ölmedi. Onun. Oha arkadaşlar canıma bakar mısınız? Abi bu arada can %1 iken orada nasıl kaçtım? Yuh lan.
Abi yine mi? Arkadaşlar hem bir mermim var hem de canım bir. Abi bu nasıl bir şey? Ne oluyor oğlum ya? Bir dakika. Hatta böyle şöyle de sıkabilirsiniz. Şöyle. Bak abi adamda emin yok. Yani bir can kalması bence normal. Dur abi çıkma ha. Dediğim gibi arkadaşlar bana istek atabilirsiniz. Sizlerde de TikTok videosu çekebiliriz. Hatta birazdan TikTok'umu da gösteririm. Instagram'ım da var. Neyse. Öyle yani arkadaşlar. Geldi. Ya ama kilimi çaldı. Orada ben öldürecektim olmasa. Şu mermilerimi doldurayım ve gideyim. Benim burada haberi yoklar. Çok güzel. Dur. Uy çok iyi öldürdüm. Dur mermim bitti. Ölecektim var ya. Normalde herkes böyle yani sağa sola şey yapmazdı. Ben bir geçtim abi. Yani bu modda hiç böyle çok böyle şey yapmıyorlar da. Hani ne bileyim yani bence çok gerekmiyor. Ama ne bileyim. Nasıl şaka gerekiyor abi. Böyle mesela şöyle sıkma çok iyi. Dur ama buradan bir adam vurur muyum? Bir vurur muyum adam? Lan oğlum niye kilimi çaldı ya? Salağa bak nasıl bir şeyse. Ya şöyle bir tane adam vursaydım bir tane. Ya abi. Dur ya olmadı. Neyse 8 leşim var. O 2 leşi de ben alır mıyım diyecektim onun için. Neyse. 8 leş. Oha oğlum. Adam var ya 21 leş almış. İyi. 5. seviyeye değiştirdik. Victory. Arkadaşlar.
Başka arkadaşlar diyeceğim şey şu an kalmadı. Kanala abone olup zil butonunu çaldırmayı unutmayın arkadaşlar. Ve like de atarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi Instagram'ım ya da Face'im başka bölümlerde olsun arkadaşlar. Ya da ben size linkini ya da adımı yazarım yorumlar kısmına. Neyse arkadaşlar. Bye bye ve güle güle. Ha bu arada arkadaşlar istek atmayı unutmayın. Evet şimdi bu arada popülerlik de atabilirsiniz istek attığınızda. Gerçekten çok sevinirim. 1K olacağım. Ay 1000K. 1000 miydi? Ha 100K işte. Atarsanız gerçekten çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada kuzenime de atsanız gerçekten, niye dediyseniz kuzenim 200K olacak. Şeyde de popülerlikte olmuş mu? Olmamış arkadaşlar. Atabilirsiniz siz de. Ben hatta şu an atayım. Neyse ben bugünden kalkmışım. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atıp dediğim gibi kanala abone olup zil butonunu çaldırmayı unutmayın arkadaşlar. Ve güle güle. Bay bay.